Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rastgele Oyunların dokuzuncu bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Hadi.
I gotcha. <laughs>
Oo. Ve evet arkadaşlar, Rastgele Oyunların dokuzuncu bölümüyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar ve e, sizlere dünkü sinirli, sinirli bir şekilde attığım duyu, e, son dakika videosunda söylediğim gibi özel sebeplerimden dolayı, özel sebeplerimden dolayı bugün okula gitmedim ve sizler için Rastgele Oyunlar dokuzuncu bölümünü çekmek istedim. Aslında şu an hiç hiç çekmek istemiyorum ama dün videoyu dün o şey video çektikten hemen sonra kanalıma bir daha bakayım dedim. Kanalım on dört bin görüntüleme olmuş. Yani bugün dokuzuncu bölüm ile onuncu bölüm birden gelecek. Yani iki tane rastgele oy-, o-, oyunlar bölümü birden göreceksiniz. Yani şanslısınız arkadaşlar gerçekten. Size böyle buradan duyurusunu vereyim. Her neyse arkadaşlar. Yani çok fazla boş konuşmak istemiyorum ve son bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar Albay Türkoğlu isminde bir tane Minecraft YouTuber'ı var ve bu, bu Minecraft YouTuber'ı Boss Media serverında ve Nectax, Nectax isimli bir tane serverda içerikler üretiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu an bu bölümü Opera, Opera G X'ten çektiği için hiçbir şekilde YouTube'da oturumum açık değil. Ne şey abone olabiliyorum, ne videoları beğenebiliyorum, ne şey yorum yazabiliyorum. O yüzden sadece sizden isteyeceğim şu, hani abone oluyormuşum gibi masucukta. Ee, Albay Türkoğlu'nun kanalına abone olun. Ee, beğenebildiğiniz kadar videosunu beğenin ve e, yorum yazabildiğiniz yani yorum yazabildiğiniz kadar yorum yazın ve yorumlara e, Kertube T R'den geldik yazan yazın arkadaşlar. Hem Albay Türkoğlu hem de hem de ben mutlu olurum. Sonuçta kanalı tanıtıyorum. Zaten arkadaşlar Albay Türkoğlu'nun kanalının linkini de açıklamaya bırakacağım. Hiçbir şekilde kafanızda soru işareti oluşmasın. Hadi o zaman hazırsanız hemen bölümümüze başlıyoruz. Hop. Umarım mikrofonum açıktır. Kontrol ettim ama açıktır umarım. Neyse. Tun Kop, Tun Kupası iki bin yirmi. Hmm, değişik bir oyun. Hemen oyunu açıyorum arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar oyunun yüklenme ekranında Cartoon Network var. Galiba Cartoon Network destekliyor bu oyunu anladığım kadarıyla. Her neyse arkadaşlar oyunumuz yüklendi. Hemen buradan başlayalım arkadaşlar. Tun Kupası. Puan tablosu, turnuva, keyifler. Hızlı maç diyelim. Başlayalım direkt. Ne bu? Powerpuff Girls. Kafadarıyla Powerpuff Girls. Yani karışık Cartoon Network karakterleri var gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsun? Kafadarıyla ooo.
Kafadarıylar ha. Gumball'daki Richard var. Adventure Time karakterleri var. Herkes var ya. Şekle bak, koşuşa bak ya. Çok iyi bir oyun ya. Oğlum kontroller iyi bu arada. Pas atsana. Hadi. Pas at diyorum. Pas at. Ya arkadaş atar mısın şu pası ya? Hadi. Tamam, bir sonraki öne koyacağım. Ne diyeyim artık? Aa. Hah. Tamam, bas, basılı tutmak gerekiyormuş. Hadi. Anlamadım neden pas atmıyor bu. Yani arkadaşlar aranızda Cartoon Network'ü seven otlar varsa bu oyunu beğenmiştir. Şimdi bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Hop. Uno. Oo, çok güzel bir oyun çıktı. Uno çıktı bir de. Evet. Hemen oyunu açıyorum arkadaşlar hızlıca. Evet arkadaşlar, şu anda kullandığım bir video programı size bu, bu şey hatayı gösteriyor bilmiyorum, bilmiyorum ama Opera G X yüzünden bir tane hata aldık. Yani arkadaşlar rastgele oyunlara eklenen yeni bir hatamız daha oldu. Yeni hatamız hayırlı uğurlu olsun. w w w nokta c b c nokta c a engellendi. Burada da bağlanmayı reddetti diyor ve blocked by Opera G X. Neden? Neden Opera G X? Neden? Neden? Evet arkadaşlar, her neyse şimdi bir sonraki rastgele oyunumuza hızlıca geçiyoruz. Hop. Ya yine mi reklam çıktı?
Artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Her neyse arkadaşlar, montaj işini daha fazla abartmayalım. Oyun neymiş? Dora'nın evi oyunu. Hemen açalım arkadaşlar oyunu hızlıca. Ve ne bu? Çocuk oyunu mu? Hayır! Arkadaşlar bu sefer de Nickelodeon kanalı üzerinden gidiyoruz diyecektim de tam da logo kalktı var ya, size göstereceğim derken, ah be. La Casa de Dora mı? Oo, La Casa de Papel.
Hola, soy Dora.
Play diyelim.
Bienvenidos a mi casa.
Welcome to my house.
Come in. Click on a room.
Çık bu. Sahneden bir çıkalım. Ne yapacağız biz şimdi burada ya?
Great, let's go.
Çiçeği mi alacağız?
Hola, Papi. Let's help Papi cook. Click Papi to start cooking.
Şimdi tıklayacak neyi, neyi tıklayacağız? Dinlemedim bu kısmı. Adamla ne yapacağız biz ya?
Ne? Loading diyor, yükleniyor diyor.
Let's help Boppy cook. Recetas de cocina.
Yani değişik bir oyun, tamam. Yani arkadaşlar değişik bir oyun anlayacağınız her neyse. Yani La Casa de Dora adı altında bir oyun. Her neyse arkadaşlar hemen bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Hop. Arrow Fest iki. Değişik bir oyun adı. Logosu da bir ok, tamam. Hemen oyunu açıyorum arkadaşlar hızlıca. A few moments later. Many, many minutes later. Adventure. Evet, şimdi bir oyuna daha geçtik ve bu ne? Free free diyor. Hmm. Ne yapacağız biz? Hold move. Hold move. Bir deneyelim. Aha. Hadi. Abi. Ciddisin. Hop, ne oluyor? Ne oluyor? Level complete diyor. Leveli tamamlamışız. Güzel iş başardık. Bu ne? Reklam mı izliyoruz burada? Hediye kutusu mu? Nasıl gidiyoruz ya bir sonraki levele? Şuna mı tıklıyoruz? Yok. Allah Allah. Bir sonraki levele gitmeyi bilmiyorum. Allah Allah. Evet, hemen bir sonraki rastgele oyunumuza geçiyoruz. Hop. Granny Multiplayer. Oo, Granny çıktı arkadaşlar. Hem de multiplayer'ı. Multiplayer'ı. Arkadaşlar en son Five Nights at Candy's çıkmıştı bu seride bir tek korku oyunu olarak ve ikinci korku oyunumuz hayırlı uğurlu olsun. Hemen arkadaşlar oyunu hızlıca açmak istiyorum. Aa arkadaşlar ama bu oyunda şöyle bir şey varmış. Bu oyun için arkadaşlar Ko- Kogama isminde arkadaşlar bakın Kogama isminde zaten şu an ekranda görüyorsunuz adını. Böyle Roblox benzeri bir platforma kayıt olmanız gerekiyor bu Granny Multiplayer oyununu oynamak için. Aa, yani arkadaşlar bu bir buna hata diyemeyiz ama başka bir platforma gitmemiz gerekiyor. Yani bu bir hata sayılmaz. Bunun için başka platforma gitmemiz gerekiyor. İsteyenler Kogama'ya kayıt olup Granny Multiplayer'ı deneyip bana söyleyebilirler. Her neyse son bir oyun daha oynayalım, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Ben dedim galiba anlık oyuna bağlandık sandım arkadaşlar. Tamam tamam. Kayıt olmanız gerekiyormuş. Tamam, bir sıkıntı yok. Hemen son rastgele oyunumuzu seçiyoruz. Hop. Umarım son oyun güzel olur. Antarktika düellosu. Oo, Antarktika'da V S atacağız diyorsunuz ha. Penguenler var bak bir de. Hemen oyunu açıyorum arkadaşlar hızlıca.
Games dot com.
Oo, güzel. Low high diyor. Low diyelim. Bize bizim bilgisayar o kadar değil. Game instructions, download this game. Bunu indirmeyelim. <laughs> Bir çarpı. Ha, tamam, başladık. Şimdi değişik bir oyun. Begin Battle. Savaşı başlatalım. Level bir. Fire, e, five shots. Level bir. Tamamdır. Ne yapacağız biz şimdi? Penguenler var. Tamam. Antarktika düellosundayız şu an. Anlamadım ki. Yükleyecek mi kanka sen bu oyunu? Ha, yükleyecekmiş. Aa, bu oyun kasıyor. Evet, bu oyun kasmaya başladı. E, ne bu şimdi bu oyunun amacı? Başlamadı ki düello. Hemen çıkıyorum arkadaşlar hızlıca. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu videonun arkasından hemen hemen rastgele oyunların onuncu bölümü arkadaşlar gelecek. Yani hiç merak etmeyin. Arkasından rastgele oyunların onuncu bölümü gelecek ve, ve bugün rastgele oyunları serisinde duyacaksınız. Her neyse arkadaşlar, böyle bir videoya başlamadan önce bir tane Minecraft kanalı tanıtmıştım. O şey kanalın linki de arkadaşlar açıklamada olacak. Arkadaşlar o kanalın linki de açıklamada olacak, merak etmeyin. Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Opera G X'in linki, bu sitenin linki de açıklamada olacak. İletişim linki de açıklamada olacak. Yani her türlü linkim açıklamada olacak. olacak. Arkadaşlar bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve bir sonraki görüntülenme on beş bin görüntülenme yapın. on beş bin görüntülenme olduğunda da on birinci bölüm gelecek arkadaşlar. Bu iki şey bölümden hemen sonra. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Bye bye.